Bu ayetten sonra gelen ayet İnnellezîne tevaffâhumul melâiketu zâlimi enfusihim. Kendilerine zulüm eden insanların ruhlarını, canlarını melekler alırken kalu fîme kuntum, nasıl durumunuz nasıldı diye sorarlar. Kalu kunna mustaz'afîne fil ard. O insanlar der ki biz kendi bölgelerimizde, yeryüzünde zayıflardık, mustazaftık derler. Kalu alem tekun ardullahi vasi'aten fetuhaciru fiha. Allah'ın yeri geniş değil miydi? Hicret etseniz olmaz mıydı diye melekler kınayacaklar. Bak meleklerin kınaması, bu hicret etmeyenler, Allah yolunda hicret etmeyen insanları kınama ayeti geliyor cihattan sonra. İşte bu da cihadın farziyetini, önemini, faziletini gösteriyor. Ve Buhari Müslim'de <clears throat> sahih hadislerde Peygamberimiz Aleyhisselam bu ayetlerde söylenen derecelerin izahını beyan ediyor. An Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal inne fil cenneti mi'ate derecetin. Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anh diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Muhakkak ki cennette yüz derece mevcuttur. A'addaha Allahu lil mücahidine fi sabilihi. Bu yüz dereceyi Allah Teala Allah yolunda savaşan mücahitler için hazırlamıştır. Ma beyne kulli dereceteyni kema beyne semai vel ard. Her iki derecenin arası, arasındaki mesafe yerle gök kadardır diyor. Bak yerle ilk sama arasında ne kadar mesafe varsa, bazı rivayetlerde beş yüz senelik mesafe deniyor. Bu cennette yüz derecenin iki derece arası, arasında bu mesafe vardır. Demek yüz derecenin her ikisinin arası beş yüz sene ise onu yüze kat. O kadar yüksek, büyük dereceleri Allah Subhanahu ve Teala Allah yolunda savaşanlar için hazırlamıştır. Allah Subhanahu ve Teala bizi ve bütün ümmeti bu faziletlerden istifade eden ve Allah'ın rızasına kavuşan salih kullarından eylesin.
Amin.